Evet arkadaşlar, Pınarbaşı'ndaydık. Şu an tepeye, zirveye çıktık.
Abi orada canım yazıyor. Canım yazıyor.
Arkadaşlar dağa çıktık.
Böyle yüksek bir tepe burası. Buradan size aşağıdaki manzarayı göstereceğim.
Çok yüksek.
Şu önden göstereyim. Zirveye çıktık. En zirvedeyiz şu an.
Evet arkadaşlar en zirve yetmiş, yetmiş yükseklikte falan.
Yerden yetmiş metre yüksekteyiz. Evet, manzara işte. Pınarbaşı.
Pınarbaşı. Deniz çok güzel gözüküyor.
Deniz değil oğlum, gölet orası, göl. Pınarbaşı.
Gör.
Burası mesire alan arkadaşlar. Burada şöyle şöyle göstereyim size.
Ay burası çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Gitme fazla.
Şu an gerçekten görseniz çok korkunç.
Anneniz de an, annem am
Şurası çevre yolu. Karşıda arabalar gidiyor zaten, görüyorsanız. Bakın karşıda arabalar gittiği yer çevre yolu. Orası doğuya giden yol. Bu taraf, sağ taraf batıya gidiyor. Bu da gölümüz.
Evet çok güzel kocaman.
Gölün temizliği, berraklığını görebilirsiniz. Böyle göl bu tarafı doğru gidiyor zaten. Karşı da aynı şekilde mesire alanı.
gelebilirsin. Aa bak şurada karga var, karga göster.
Evet. Arkadaşlar buralar komple hep mesire alanı. Şu karşı gördüğünüz yerler oturma yerleri var. Tabii şu an e, Mart'ın ikisi bugün.
Evet. Ha anne var.
Havalar güzel oldukça otlar yemyeşil olacak. Buralar yemyeşil oluyor. Ağaçlar yemyeşil. Daha güzel bir görüntü şeyi var. Günün her saati burada gece iki üçe kadar insanlar burada oturuyorlar.
Evet arkadaşlar çok güzel bir hava şeyi var.
Ee, çok temiz bir havası var ve yer olarak da çok mükemmel bir yer.
Evet.
Ee, çocuk parkı, market, lokanta, kafe, hep şey var burada. Yani buraya geldiğiniz zaman pikniğinizi rahatlıkla yapabilirsiniz.
Piknik yeri.
Yani hiçbir şey almadan geldim diyelim. Yani burada mangalınıza kadar, kömürünüze kadar her şeyi burada bulabilirsiniz.
Satılıyor marketlerde.
Burası en zirve şu an arkadaşlar. Biz zirveye çıktık.
Şurada ızgara var.
Yaklaşık yerden e, yetmiş seksen metre yukarıdayız.
İki kişi var şurada.
Evet abi.
Şu yoldan, şu patika yoldan geldik buraya kadar.
Çıktık.
Evet. Ee, inşallah bundan sonra daha uzun videolar çekeceğim sizin için.
Gelelim.
Şimdi evet, aşağı doğru ineceğiz.
Evet arkadaşlar.
Çocuklar, arkamdan yavaş yavaş hadi bakalım.
Arkadaşlar ben babama tutunacağım çünkü iner, yani çıkarken biraz kolay ama inerken çok zor. Kaya.
Yo, inerken daha kolay olacak da.
Ama ben de kayabiliriz yani çünkü ben korkuyorum.
Tamam, kork. <laughs> Beni tutarak gelebilirsin Semih.
Aa yokuş aşağı kayıyorum.
Yapma öyle, birden gidersin bak.
<laughs> Arkadaşlar kayılıyor.
Semih gel.
Elimi tut.
Korkma oğlum, korkma, kendini bırak gel.
Arkadaşlar orada geliyor.
Sarp kayalar işte arkadaşlar. Kayan
Evet, iniyoruz aşağı. Semih de gelsin.
Sen gel.
Evet, iniyoruz arkadaşlar. Babam önden gitsin. Tamam. Gel gel, elini ver, elini ver. Bak sen bırakmayacağım seni kardeşim. Tamam tamam, gidebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Sakin. <laughs> Tamam.
Ama bak oradan da hemen şu aradan da gelebilirsin yani.
Evet. <laughs> Arkadaşlar inişi bu arada çok zor. Şu an burası biraz kolay. Burada ben kendim gidebilirim. Arkadaşlar çok güzel manzarası var.
Arkadaşlar şu an bir bin kişiye yakın burada dolu kişi var. Bin iki bin.
Bin değil ya, o kadar değil. Neyse arkadaşlar, şimdi burası şey olduğu için burada yine babamın elini tutuyorum. Bakın çok güzel dağlar var.
Yazın dediğim gibi burası çok yemyeşil oluyor. Bu badem ağaçları falan açıyor.
Biz badem toplamış.
Bu bademlere kadar gelip topluyoruz yemek için. Çok güzel bir yer.
Arkadaşlar yazın yazın çok kalabalık oluyor ve çok güzel oluyor.
Ve güneş çok güzel yani.
Yani güneş falan açıyor, yemyeşil oluyor burası.
Tam bura neresi? Malatya.
Malatya. Malatya.
Malatya Orduzu Pınarbaşı.
Evet. Malatya Ordu Pınarbaşı. Arkadaşlar burada yokuş aşağısı çok zor iniyoruz şu an. <laughs> Düşeceğiz. Babam olmasa şimdi biz düşmüştük arkadaşlar. Çünkü ona tutunuyoruz.
Patikadan inmeye çalışıyoruz ama gördüğünüz gibi çıkarken bir zordu.
<laughs> Düşeceğiz. Ay. Çıkarken.
İnerken de tabii frenleye frenleye yavaş. <laughs>
Arkadaşlar Semih Kayra montuma tutunmuş ya.
Aa şurası da çok güzelmiş oğlum. Şurada oturmalık yer var.
Şu an iniyoruz. Arkadaşlar aşağı az kaldı biraz daha. Ayrıca ben babam söylüyorum. Babam kimseye tutunmuyor. Semih de bana tutunuyor.
Taşlara tutun.
Babam taşlara tutunuyor. <laughs> İniyoruz.
Kargalar.
Kargalar da var.
Onlar da keyfini çıkartıyor.
Ay, <laughs> karga olsaydım uçardım.
Malatya Orduzu Pınarbaşı. Daha çok yer var gezmek de. İnşallah bundan sonra her gittiğim yeri sizler için çekeceğim bu şekilde.
Evet.
Daha da uzun videolar da çekeceğim.
Videolarımız
Malatya'nın güzelliklerini sizlere tanıtacağım buradan yani.
Siz de beğenmeyi unutmayın.
Doğal. Doğal olarak yani yapmacık hiçbir şey yok.
Malatya'nın yani.
Her şey şu an doğal.
Benim abone.
Hadi düşeceğim. Arkadaşlar şu an bunu atladım. <laughs>
Hadi git.
Arkadaşlar ben bakın gideceğim.
Evet, bunlar da bizim ikizler Semih ve Ecrin.
Zirve çok sıcaktır.
Arkadaşlar aa, yüz taraf sıcaktı burası.
Badem. Annem bulmuş.
Hmm, bakın. Bademler. Burada kalan bademler işte.
Yok ya, orada kaldı.
Hmm, çok güzel.
Badem ağaçları şey olmuş, domurları açacak neredeyse.
Çiçek mi açmış?
Badem buldum yerde, badem vardı.
Evet arkadaşlar.
Bak badem ağacı bu Ece. Ama domurlar küçük.
Arkadaşlar bakın badem ağacı bu mu? Evet.
Bademlerimiz domurları şişmiş.
Ar-
on güne, on gün on beş güne kalmaz bu domurlar hepsi patlar.
Arkadaşlar bakın bu da e, onun kabuğu.
Badem.
Bademin kabuğu. Ağacı da bu arkadaşlar bakın küçük küçük tomurcuklar çıkmış bile.
Kargalar.
Al badem sana.
Hadi gidelim. Göle doğru inelim. Evet arkadaşlar bakın tam şu zirvedeydik.
Baba bir tane.
Şu taş büyük kayanın üstünde duruyorduk.
Ecrin.
Oradan aşağı doğru geldik.
Baba bak badem buldum. Arkadaşlar bakın. Bunu kıracağım
Hmm.
Anne burada yazın çok badem oluyor.
birazdan.
Biz toplamıştık.
He.
Çok güzel. Ama kalmıyor. Çok çok kalabalık oluyor.
Burada ama kolay sonra burada su şişesi var ya.
Arkadaşlar burası da biraz yokuş aşağı ve ben bırakıyorum.
Onun da parası herhalde.
Arkadaşlar elim tutmuyor.
Çeşme geçsin değil mi? Çeşme var, orada su içerler o zaman.
He ya. Ee, Malatya'da su sıkıntımız yok. Çok şükür her çeşmeden su rahatlıkla içebiliyoruz.
Bak burada da var çeşmeler.
Suyumuz temiz. Ve e, bütün illere göre en uygun su satışının olduğu yer burası size diyebilirim.
Arkadaş Arkadaşlar
Ekonomi de.
Yani su olarak çok uygun, belediyemiz
frenim tutmadan düşecek.
Ekonomi olarak da.
insanlara sunuyor bunu.
Bak çeşme su için böyle bu neredeyse.
Büyükşehir'e
Köpeklere bak, bak güneşleniyorlar.
geldiği günden beri Selahattin Gürkan e, güzel şeyler yapmaya devam ediyor.
Bu deniz var.
Başkanı var.
Arkadaş, arkadaşlar, arkadaşlar bir tane taş bulabilsem bunu kıracağım bademe.
Şuradan Ezim. Şuradan gölden gidelim.
Ne taşı
Gel.
Baba şu köpekleri çeksene. Arkadaşlar köpeklere baksanıza.
Tamam. Bağırma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köpek var. Çok köpek dolu bir yer bura. <laughs> Evet arkadaşlar gölün yanına geldik.
Rengi
Baba canım kendim.
Hı, göl, gölün kenarından gidelim. Gel.
Arkadaşlar bu arada göl çok güzel gözüküyor böyle. Gerçekten kameradan biraz değişik gözüküyor ama çok güzel. Ay ben burada köpek öldürülmüş.
Balık balık.
Arkadaşlar bakın gördüm çok güzel.
Baba sen taş sektirebilir misin?
Hmm.
Taş sektirebilir misin?
Çektiririm ben. Burada olmaz. Balıklarımızı görebiliyor musunuz?
Anne badem düştü.
Suyumuzun içi balık dolu arkadaşlar.
Baba.
Bu az önce yukarıdan size gösterdiğim göl.
Karşıya git. Ecrin gitme sen Ecrin.
Gel. Buradan gidelim lan. Gel. Köprüden geç.
Baba su var mı?
Su çeşme gördüğün yerde içebilirsin diye.
Arkadaşlar ben de taş arıyorum ama taş yok, bu bademi kıracağım.
Hmm.
Ay ikidir yere düştü.
Ha, cebine koy, sana kırarsın.
<laughs> Koydum.
Şurada oğlum şuraya yanında bir şurayı.
Ekmek şey olsaydı balıkları atardık yerde.
Evet ama yanımızda ekmek yok.
Ecrin ayakkabım mahvoldu Ecrin beyaz. Bak kırmızı toprak ayakkabını mahvetti.
Sürme öyle.
Arkadaşlar bir de buradaki kırmızı toprak ve çok güzel.
Aa, o çimde yürü. Bu yer asıl yürüyüş yolu.
Kırmızı toprak arkadaşlar bakın. Kırmızı.
Yine arkadaşlar.
He. <laughs>
Gel çünkü al. Evet.
Malatya, Malatya, Ordu Pınarbaşı'ndan gezin.
Balıklar bayağı çoğalmış.
Evet.
Suyun kaynağı bura. Suyun çıktığı yer bura.
Balıklara bakın.
Hadi hadi yürü.
Burası şu an köprü arkadaşlar.
Bu suyun kaynağı buradan su çıkıyor işte. Balıkları bayağı bir balık var. Balıklarımızı görüyor musunuz?
Çok güzel.
İnsanlar işte piknik yapmak için buraya geliyorlar. Suyumuzun arkadaşlar kaynağı bura. Buradan su kaynıyor. Yani buradan çıkıyor. Bütün su e, yer altından burada dağdan geliyor.
Altta şunlar yosun mu?
Aha, onlar yiyorsun. Tamamen doğal su. Gel.
Hoş, hoş değil mi?
Şuradan gölün ne kadar temiz ve berrak olduğunu görebilirsiniz. Evet. Su bayağı berraklaşmış değil mi? Tertemiz olmuş.
Evet, böyle değil.
Oo, gel şuradan balıklara bak gel.
Gözüküyor mu?
Hı hı.
Balıklar çok güzel. Taş sektirebiliyorsun sen değil mi? Nerede sektirebilirsin?
Arkadaşlar aynı akvaryum gibi görüyor musunuz?
Aynen, dev bir asker.
Güzel Malatya'm diye işte buna diyorum. Türkiye'nin tabi bütün her yeri güzel. Bütün toprakları güzel.
Gezecek çok güzel yerler var.
Malatya'mız. Bakın, bakın su nasıl çıkıyor orada, gördünüz mü arkadaşlar? Suyun dağda geldiği, bakın şu karşıya bakın. Borudan çıkıyor.
Şurada.
Bakın. Bakın gördünüz mü? Dağdan geliyor. Ve şuradan da aynı şekilde kaynıyor. Şuradan bakın, borudan. Burası tamamen kaynak. Hep kaynak buralar. Bakın görüyor musunuz? Bu göletle burada bahçeler sulanıyor. Komple mesire alanı. Çok büyük bir yer.
Ya anne geliyor baba.
Ama bin kişi
İnsanların uğrak bir yeri.
gezilebilecek güzel yer.
Yazın ayrı bir güzel, kışın ayrı bir güzelliği var.
Anne nasıl çok soğuk boğazım ağrıdı ya. Hayır çok soğuk.
Burada dolu çok.
Kızım soğuk su birden içilir mi?
Boğazı ağrımış soğuk su içtiği için.
Gidek hadi ya, bunun yüzü de buz gibi.
Terledi çünkü. Hasta olmadı. Bir sene hasta olmadı, şimdi hasta oldu. Bak gördün mü?
Balıklara bak, ters yatıyor. Bak bak kayanın altına yatıyorlar ya, parlıyorlar. Bak
Evet.
Hani?
altları dönünce nasıl parlıyor.
Ha nerede?
Aa, bir tanesi atladı.
Hep dönüyorlar yine.
Bir tanesi atladı diye herkes oraya toplandı.
Baba nerede yapmışlar?
Hı hı. Oğlum bazen bak böyle bak yan yatıyorlar, altları parlıyor.
Ecrin, kapat ağzını ki silsin, kapat ağzını.
Ha şurada yani parladı.
Bak gördün mü bak. Yan döndükleri zaman parlı.
Kapat ağzını silsin, kapat ağzını ve kapat ağzını.
Altları parlak bunlar.
Bunlar parlak olmayı sevdim değil mi? Akşam yıldız gibi.
Hı hı. Böyle dönmeyek, çok uzak olur ya.
Buna
Gidek mi mutlaka?
Gezek gezek biraz video çok olsun.
Ne diyorsunuz?
Ben de gidelim. Dönelim. Dönelim.
Ecrin bak sana her şeyi biz... Evet arkadaşlar. Bugünkü çekimimizi burada bitiriyoruz.
Evet.
İlerleyen günlerde sizler için <laughs> yeni videolar çekeceğim.
Gittiğimiz yerleri çekeceğiz.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.